Merhaba sevgili dostlar, İrfanıHür videosuna hoş geldiniz. Bu videoda size Akdeniz kıyısından, e, Girne'den sesleniyorum. Dalga seslerini duyuyorsunuz, çok hırçın Akdeniz. İstedim ki videoyu çekeyim, akşam saat tam dokuzda karşınızda olsun. Biraz bana gönül koyduğunuzu duyar gibiyim, kısa oluyor bu videolar diye. Önemli olan e, süresi değil, ne anlattığımdır diye düşünüyorum ben. E, bu arada bu videoyu çekerken hemen arkada da Cuma, e, bugün malumunuz bayrak töreni var. Şöyle Mehmetçiği de gösterelim isterseniz. E, bilenler biliyor, evet dün akşam tek kişilik gösterim için Girne'deydim, sahnedeydim. E, ve sonrasında aslında planımız bugün gündüz saatlerinde ana vatana <laughs> dönmekti. Ama e, galiba hava muhalefeti varmış e, Türkiye e, hava sahasında. E, bizim uçuşta biraz kaldı. E, akşam saatlerinde dönebileceğiz. O yüzden hazır elimiz boşken e, uzun zamandır da böyle bir şey yapmamıştık. Şöyle biraz açık hava alalım istedim. Sizi de açık havaya taşıyayım istedim. Şöyle yine dönebiliriz. Mehmetçik ne yapsın? Bayrak töreni yapılacak demişler. Onlar da görevlerini e, yapıyorlar. Burada hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını hem bayrağımızı e, gönderden indirip tekrar çekecekler sonrasında. Tören devam ediyor bir taraftan. Bir buçuk milyar ışık yılı uzaklıktan bize düzenli radyo sinyalleri gönderiliyormuş. Duydunuz mu haberi? Bugün en çok dikkatimi çeken haber bu oldu. Birileri var orada. Bir buçuk milyar ışık yılı uzaktan düzenli radyo sinyalleri gönderiyorlar. Acaba hiç görmemiş, duymamış gibi mi yapsak? Başımızı belaya sokmasın bu uzaylılar. Uzaylıları konuşacağız. Neyi konuşayım isterdiniz? Yallah Arabistan'a dedi, yallah adliyeye. Deniz Çakır linç ediliyor. Yandaş medyanın manşetlerinde yapmadım böyle bir şey diyor. Benden rahatsızlık duydular diyor. Gidip bu sabah ifade verdi. Bir de suç mudur hakikaten? Mesela e, yallah komünistler Moskova'ya denildiğinde bu suç teşkil eder mi? Bunun için suç duyurusunda bulunulmalı mı sizce? Niye yetmiyor bize? Neyi paylaşamıyoruz acaba? Buradan, şuradan uzaktan bakınca, Anadolu'ya doğru bakınca aslında çok cennet gibi bir coğrafyada yaşadığımız ortada. Bu cennet vatan diye başlayıp nutuk atacak değilim size. Hakikaten yorulduk. Sonra diyorsunuz ki bize yeni haberler anlat. Haber merkezim yok. Bu konuda mutabıkız değil mi? Ben bir başımayım. Bugün çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun Ertuğrul Bey. Ertuğrul Albayrak biliyorsunuz zaten yıllarca sabah haberi hazırladık beraber. O da e, ben de geleyim Kıbrıs'a dedi. Çok iyi olur dedim. Hem e, sahnede de e, ihtiyacım vardı yardıma. O da burada. Dolayısıyla kamerayı şu anda o tutuyor. E, normalde kendim tutuyorum. Yani benim bütün videolarım kendi çektiğim videolar. Bir tripodun üzerine telefonu koyup çektiğim videolar. E, yoruldunuz mu Ertuğrul Bey?
Hayır.
<laughs> Pekala. Dolayısıyla bu video biraz daha e, özenli oluyor. Yoksa kendim çekmeye çalışıyorum. Yayınlarda biliyorsunuz bazen de şaşırıyorum. Eğik tutuyorum telefonu, dik tut diyorsunuz, düzeltmeye gayret ediyorum.
Benim amacımı en baştan ilk günden bilenler biliyor. Sizinle bağı koparmamak, irtibatımızı kesmemek ve kendi adıma da gündemden kopmamak. Ama şu anda neyi konuşayım isterseniz? Ekrem İmamoğlu Tayyip Erdoğan'dan oy istemiş mesela. Hayırlı olsun. Verir herhalde oyunu. Ne kadar ılımlı, ne kadar şirin hareketler değil mi? Oyunuzu verecek misiniz? E ne yapalım vermesek dediğinizi duyar gibiyim. Biraz daha düşüneceğim açıkçası. Düşüneceğim. Benim hakkım bu. Tıpış tıpış gitmeyeceğim sandığa, bunu da söylüyorum. Takip edeceğim aday hangi aday ne yapmış, ne vaat etmiş, şehirlerle ilgili ne söylemiş, oyumuza sahip çıkacak mıymış? Yoksa çok uzun uzadıya benim yerel seçim anlatacak, konuşacak takatim yok, dermanım yok. İyi geliyor açık hava. Bak deniz kıyısındayız. Bak hiç <laughs> ee, hiç kızmayalım birbirimize. Hep öyle söylüyorum. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Gündelik polemiklerin içine de boğacak değilim sizi. Zaten yeterince boğulmuş durumdasınız. Hem bakın bu video cuma videosu. Böyle kabul buyurun. beş dakika, sekiz dakika, on altı dakika. Ne olursa olsun. Bu çabamın takdire değer olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Abone olmanızı istiyorum YouTube'da İrfan Değirmenci kanalına. Ya da yayınlara destek vermenin başka yolları da var. Twitter profilime bir göz atın isterseniz. Instagram'da da Değirmenci İrfan'dır adresim. Sonundaki fan İrfan'ın fanı. Bir kez daha söyleyeyim, fan sayfası değil yani, benim öyle bir hani fan kulübüm, fan sayfam falan yok işte. Bir başımayım dediğim gibi. İyi geldi Kıbrıs. Dün gece Kıbrıslılar çok ilgi gösterdiler. Pek eğlendik doğrusu. Artık bu yıl böyle arada bir çağırırsa dostlar, ayda bir, ayda iki gidiyorum. Mesela Almanya'ya gideceğim mesela yeniden Duisburg'a ayın yirmi yedisinde. Sonra on beşinde, on beş Şubat'ta Berlin'de olacağım. Bir Gün Gazetesi'yle dayanışma etkinliklerinde. Yarın da aslında bugün yazsam daha iyiydi. Köşe yazımı yazmam lazım. Pazartesi günleri biliyorsunuz gazetede köşe yazım sizlerle buluşuyor. Ee, yine değiniriz elbette olup bitene ama bugün dediğim gibi en çok umursadığım haber bir buçuk milyar ışık yılı uzaklıktan düzenli radyo sinyalleri gönderilmesi. Neye delalet ediyor dersiniz? Olabilir mi böyle şeyler? Bilimsel olarak bir açıklaması vardır muhakkak. Ama birileri sanki bizimle iletişim kurmaya çalışıyor. Şu üç günlük dünyada biz de varız, buradayız, yalnız değilsiniz evrende diyen uzaylılar var sanırım. Ha, ada mı? Adada çok güzel bir hava var. Ee, devam eden sorunlar var, problemler var. Ee, ve ana vatanı da uzaktan izliyorlar. Tabii ki oradaki her gelişme burayı da doğrudan ilgilendirdiği için izliyorlar ve oradaki sorunları bize de sor-, çözülecek mi bu işler, e, diye bize de soruyorlar. Çözülür umarım diyorum ben de. Ne diyeyim sizce? Çözülür umarım.
Umarım. <laughs> Balık tutan var bak, bu balıkçı kadar e, <laughs> rahat bir hayat dilerim hepinize. Rastgele demiş, sallamış oltasını. Hay Allah ya, tam <laughs> hani bir arkadaş daha var ya, geziyor böyle videolar çekiyor. Akli dengesini mi kaybetti acaba diye yorum yapıyorsunuz. Ona da diyecek bir sözüm kalmadı gerçi artık, işte o da dolaşıyor. Ee, <laughs> öyle. Merhaba burası Milano diyor mesela, Kars'ta çıkıyor falan, öyle komiklikler yapıyor. Onun gibi oldu bu cuma videosu. Bırakın biraz da böyle olsun. Yoksa elbette bahsederiz yine pazartesi, çarşamba, cuma akşamları sizlerle buluşmayı sürdürüyorum. Bir döneyim hele Türkiye'ye. Yine kendimi kaptırırım ben. Nerede kim haksızlığa uğradı, kimin hakkı yendi, nerede itiraz sesleri yükseliyor, nerede yükselemiyor. Yine konuşuruz elbette. Ben lafı biraz daha uzatmaya çalışıyorum. Tören başlayacak mı dersin Ertuğrul? Yoksa e, bekliyor bir saattir de askerler. Komutanları da başlarında. Bayrak töreni için bekliyorlar. Size bayrak törenini de göstermek isterim ama neyse, bayrak töreni gör, <laughs> görmüşsünüzdür zaten. Bu kadarcık oluversin bu video. Dediğim gibi yorumlarınızı yapın. Ee, kılık kıyafet, saç baş. İyiyim böyle ya, iyi hissediyorum. Genellikle üç yorumdan ikisi e, İrfan Bey saçınızı kesin, şöyle <laughs> yapın böyle yapın diye geliyor. İyiyim iyiyim, iyi hissediyorum o yüzden böyle. Akdeniz, güzel Akdeniz. Buradan böyle bakınca neresi, Mersin mi görünüyor? <laughs> Görünmüyor tabii de biz hissediyoruz. O derece yakın hissediyoruz. Yavru vatan deyince kızıyorlar. Vatanın yavrusu mu olur diye. Kıbrıs'tan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden aktarabileceklerim şimdilik bu kadar değerli takipçiler. Pazartesi akşamı yeni bir İrfanıHür videosunda görüşene kadar Allah'a ısmarladık.
Zaferle dolu, barış için savaşan büyük Türk'üz biz. Irkımın Akdeniz'de bir sevinci var. Yurdumun Mersin'den öte bir devamı var. Girne'den yol bağladık Anadolu'ya. Şanlı ordumun Kıbrıs'ta bir zaferi var.